Business Process Technologies firmasının webwellness yönünün tarihçesi. Firma Business Process Technologies pazara 2017 yılında eşsiz webwellness teknolojisini sundu. Bu teknoloji onlarca yenilikler içermekte olup dünyada test ve hastalığı önlemede bilinen tek tam döngü sistemdir. İnsan ömrünü uzatan sistemdir. Webwellness programı birkaç cihazda sunuluyor. Life Expert, bu cihaz elektrot sayesinde vücuda ekspres tarama yapmak için üretilmiştir. Life Expert, derinin biyoaktif bölgelerinin elektriksel direncini ölçüyor ve bilgisayar yazılımı yardımıyla alınan göstergeleri dijital koda dönüştürüyor ve daha sonra sunucuya gönderiyor. Sunucuda belirli yenilikçi algoritmaya göre verilen göstergeleri deşifre olur ve program 47 organ ve sistem hakkında veri alır. Bu program sayesinde bizim hangi organlarımız ve sistemlerimiz normal rejimde çalışıyor, hangileri ise hiperfonksiyonda, iltihaplı ya da iltihaplı duruma yakın ya da hipofonksiyonda yani kronik durumda açıkça görebiliriz. Daha sonra sunucu bu diyagramı on binlerce hastanın klinik olarak ispatlanmış teşhis ve aynı ölçüleri alınmış diyagram veri tabanı ile karşılaştırıyor. Karşılaştırma sonucunda sunucu program göstergeleri %94 benzer diyagramları seçer ve onların temelinde her hastalık ve mikrop için yüzde olasılık ile klinik teşhislerini koyar. Donanım ve yazılım kompleksi Life Expert aşağıdaki raporları sunabilir. Temel sistemlerin risk derecesi ve genel durum. 47 organ ve sistemin tahmini durumunu gösteren diyagram. Omurga, aerogram, çakralar, çeşitli parazitlerin vücuda salgılanan olasılık toksinler, organlarda ve sistemlerde beklenen değişiklikler, biyolojik yaş. Ayrıca Life Expert, üreticinin veri tabanına sürekli olarak eklediği çeşitli ilaçların elektronik kopyalarını kullanarak veya dahili bir konteyner ile ilaç seçimi işlevini gerçekleştirebilir. Diyet takviyeleri, kozmetik ürünleri, gıda ürünleri ve benzeri ürünleri satan herhangi bir şirket veya distribütörü, ürünlerin tabanına eklenmesi için başvurabilir. Üretici bu ürünleri elektronik kopya tabanına ücretsiz ekler ve şu andan itibaren Life Expert kompleksini satış için muhteşem bir araç olarak kullanabilir. Çünkü şimdi karşılaştırma modunda müşteriye ilacın 47 organ ve sistem üzerindeki muhtemel etkisini gösterebilir.
Ancak bununla kompleksin benzersiz özellikleri bitmiyor. Programın sunucuya yeniden erişirken sunucu olasılık tanılarını analiz eder ve benzersiz bir frekans kompleksi oluşturur. Sunucu veri tabanı 36.000'den fazla hastalık ve patojenleri içerir. Ve bunun yanında virüs, mantar, parazit ve bakteri bastırabilen 460.000'den fazla rezonans frekansı vardır. Bu nedenle her gün kendinize iki ölçüm yapabilir ve vücudunuzun durumunu normalleştiren ve patojenleri hastalığa yakalanma aşamasında bastırmaya ve hayatınızı uzatmaya izin veren bireysel gündüz ve gece kompleksleri oluşturabilirsiniz. Life Expert ile birlikte Life Balance cihazını kullanmanızı öneririz. Life Balance, iki dahili antene sahip taşınabilir bir cihazdır. 3 farklı cihazın işlevini birleştirir. Harmonik, antiparazit ve enerji cihazı. Life Balance, otomatik kompleksler tarafından programlanabilir ve bağımsız olarak kullanılabilir. Cihazın 35 yerleşik antiparazit programı, 35 düzenleme ve uyum programı ve Life Enerji programı vardır. Life Enerji, yorgunluğu gidermek ve vücudun koruyucu işlevlerini normalleştirmek için evrensel bir programdır. Ayrıca cihaza çeşitli patojenlerin birkaç bin frekansını içeren Life Pro programı ile başka kompleksleri de yüklenebilir. Bu kompleks tarafından temsil edilen olanakların sadece küçük bir parçasıdır. Sürekli güncellenen ve gelişen bulut tabanlı veri taban sistemi, her yeni test ile daha doğru olan yapay zeka sistemi, Business Process Technologies bulut hizmetleri ve akıl sağlık sistemleri ile çalışan webwellness endüstrisinin liderlerine ulaşmasını sağlar. Bu sistem Business Process Technologies için özel olarak Lidomed Bio bilimsel üretim şirketi tarafından geliştirilmiştir. Refleksoloji, biorezonans teknoloji ve enerji bilgisi tıbbi anlamda donanım ve yazılım kompleksleri ve tıbbi tekniklerin üretiminde 18 yıllık bir deneyimin sonucu olarak ortaya çıktı. Lidomed Bio Bilim ve Üretim Kuruluşu'nun kurucuları Chernogubov Vladimir Anatolyevich ve oğlu Chernogubov Evgeny Vladimirovich, tüketicilerin güvenebileceği eşsiz teknolojileri yaratmak için yıllardır profesyonelleri, mühendisleri ve programcıları tıbbi alanda bir araya getirmektedirler. Vladimir Anatolyevich, 38 yıllık bir tecrübeye sahip bir profesyonel radyoelektronik, kıdemli stok subayı olarak stratejik hedef füze birliklerinde kariyerine başladı. Son 11 yıl uzay uydu bağlantısı yönetim sistemlerinin üretici alan müdürü olarak çalıştı.
18 yıldır çeşitli sağlık kurumlarında pratik yapan doktorlar ve bilim adamları ile birlikte refleksoloji, biyorezonans teknoloji, sağlık teknolojisi ve enerji bilgisi tıbbi alanında cihaz, tedavi ve önleyici tekniklerin geliştirilmesine ve üretimine devam ediyor. Evgeni Vladimirovich'in uzmanlık alanı tıbbi bilgisayar tanı sistemlerinin mühendis programcısıdır. Radyoelektronik ve Bilgisayar Mühendisi Üniversitesi'nin mezunudur ve firmasının yazılım ürünlerinin geliştirme müdürüdür. Kendi kendine öğrenme algoritmasını, vücut test sistemlerinin geliştirmesini hazırlıyor. 21. yüzyılın başlarında en yeni bilim araştırmaları ve modern bilgisayar teknolojilerinin olanakları bir araya getirip, kendi kendine öğrenme algoritmaları ve vücut test sistemlerini geliştirmektedir. Yıllar boyunca çok sayıda cihazın serbest üretim deneyimini biriktirmiştir. İşte size küçük bir gezi. Her şey küçük bir atölye ile başlandı. Ancak artan talep Avrupa, Ukrayna ve Çin'deki çeşitli ülkelerde elektronik üreten büyük müteahhitlerle büyük bir işletmeye büyümemize yardımcı oldu. Tüm ekipmanın uluslararası sertifikaları vardır ve 34 ülkede dünya çapında teslim edilir. Sizi milyonlarca insana mutlu, sağlıklı bir hayat sunabilen, teknoloji hakkında dünya çapında bilgi taşıyan bir takıma katılmaya davet ediyoruz.